Herkese merhaba, ben Tatlı Tavşik. Bir gün çok canım sıkılıyordu ve aniden telefonuma bildirim geldi. Kübra Nisa video atmıştı. Onu izledim, çok mutlu oldum, çok eğlendim, danslar ettim, uhu yaptım, çok mutluyum. Şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Kübra Nisa'nın harika videosuna like atmak ve abone olma zamanı. Abone ol, abone ol, sakın unutma, abone ol, abone ol. Sizi seviyorum, bay bay.
Freddy'nin korkunç ormanına hoş geldiniz.
Aa!
Buraya giriş var ama buradan çıkış yok.
Kübra nereye geldik biz böyle?
<laughs>
Ay, ay, pratik ne oluyor?
Freddy diyorlar, Freddy diyorlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor ya? Freddy mi? Ya biz ormanda gezmek için böyle toplanmıştık.
Evet. Ya.
Sonra Freddy'nin eviymiş burası. Ha, Freddy. Freddy'yi biliyor musunuz? Korkunç Freddy. Çok korkunç. Arkadaşlar buradan kaçmamız lazım. Hadi gelin koşun. Koşun arkadaşlar.
Ya Kübra, Cadılar Bayramı için şeker toplayacağız dedi.
Oğuz.
Kostümle geldim ben.
Ya ben de yüzüme böyle bir makyaj yaptıydım. Makyaj değil aslında, böyle taşlarla süslettirdim ama.
Anam! Anam ne kadar korkunç.
Ne?
Anam! Anam anam anam.
Ne oldu?
Ya ne korkunç, ne oluyor?
Pratik. Pratik. Kübra'nın suratına baksana, çok korkunç kanka. Lan anam.
Bakayım.
Ya neresi korkunç, Allah cezanı vermesin. Pratikçim ya, manyak bu.
Normal haliymiş ya. Normal haliymiş. Allah kahretmesin. Ben de kostüm giydi sandım ya.
Allah senin cezanı vermesin.
Ya Han Kanal sen korkunçsun.
Ne gıcıksın. Aynen ya, sen kendine bak, aynaya bak. Ya yatık pis. Hadi gidelim pratik ya.
Bizi korkutuyorsun.
Ay pardon.
Vallahi ya, hadi gel pratik gidek bu ya. Manyak bu. Arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz acaba? Bilmiyorum da.
Bilmiyorum, burası Freddy'nin eviymiş. Korkunç korkunç korkuttu beni az önce. Ama gideceğiz.
Aa.
Dorişko geride kalma, koş hadi.
Kübra.
He.
Bence bu bizi öldürmek istemiyor.
Ne istiyor? Öpmek mi istiyor bizi? Ne sanıyorsun? Öldürmek istiyor tabii ki.
La öldürmek isteyen biri niye dikkat et diye yazı yazsın ki yere?
Ya trollemek için yapıyor ya. Hadi gelin gidelim ya. Aha, burası evin girişi galiba. Ay.
Allah.
Anne! Gülüyor.
Aa.
<laughs> Yapıyor. O zaman sana da... <laughs> Aa, peşimde, peşimde, peşimde.
Anam anam koşuyor lan bu.
Aa, ay! Anneciğim bismillah.
Ben gidiyorum.
Ödüm koptu. Bu neydi böyle?
<laughs>
Çok fena yakaladı beni. Ama tam arkamızdaydı.
Nerede?
Arkadaşlar yukarıdaki kapıdan çıkacaksınız. Şaşkınlar. Allah Allah, yine geliyor, yine geliyor. Ay, çok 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 yakın.
Nerede kaçılıyor buradan?
Hadi. Şuradan şuradan.
Lan kapı var, kapı yukarıda. Gelsenize, kocaman kapıyı görmüyoruz ya.
Ya pratik gelsene, burada burada. Pratiği yakaladı arkadaşlar maalesef. Of of. Hadi gidelim, pratik gelir birazdan herhalde.
Kübra ya gel biz gidelim, o gelir.
Tamam. Aha Oğuz bak şekerler bırakmışlar gerçekten. Şeker de toplayacağız. Bir tanesini topladım. Koşun koşun buraya gelin direkt.
Oh nyam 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 derken bu ne lan, kanlı zincir var.
Ay arkadaşlar bu korkunç Freddy galiba burada bizim gibi küçük çocuklara kötü şeyler yapmış. Anne! Ne biçim gülmek be! <laughs> Sana da <laughs> ne gıcık be! Vallahi ya. Hadi kübik. Hadi kübik. Ah be Oğuz ne yaptın be? Kazıklandın resmen. Hem de gerçek anlamda. <laughs>
Ya Kübra öyle de denmez yani de. Gördüğün gibi çivili kaza kapıldım.
Evet gördüm. Çivilendin diyorum ya, kazıklandın. <laughs> Ahmet sen ne yapıyorsun? Manyak uçma hadi gel gel. Ya bizim bu Dorişko ile Ege nerede ya Allah'ım ya Rabbim. Kesin onları Freddy korkuttu.
Onlar kaldılar galiba.
Kübra.
Gelirler herhalde. Efendim.
Lütfen evimize geri dönelim Kübra, bir şey yap.
Ne yapayım? Sanki ben de bir şey yapabiliyorum gibi. Arkadaşlar. Hadi buradan kaçmamız lazım ya. Bu evin başka bir çıkışı var galiba. Yani girişte o olduğuna göre. <coughs>
Çok yaşa, iyi misin Kübra?
İyiyim. <laughs> Hapşırık tuttu. Ne yapayım?
O korkudan hapşurdun değil mi?
Alerjin mi var Kübra?
Ya lavları görmüyorsunuz mu? Hapşırık tuttu. <laughs> Ama iyiyim. Hadi arkadaşlar gidelim. Hadi hadi.
Anam dikkat edin arkadaşlar. Korkudan hapşuran insanlar bile var.
Korkudan al. Oh! Az önce aynen bal kabak kızartması gördüm ben.
Oha biri pişti galiba.
Bal kanal kızartması. <laughs> Cız yapıyor.
Cos cos gidiyorlar.
Vallahi cız yapıyor. Hadi gidelim biz, gelir onlar, gelin.
Allah Allah.
Aha doğru bak buradayım.
Kübra biliyormuş gibi gidiyorsun.
Ya aha dur bilmiyorum. Şurada bir şeker var. Şu şekeri de alayım.
Ya Kübra şekerle kandırmasınlar bizi.
Ya buraya gelmişken şekersiz mi gidelim Pratikçim? Gel gel.
Alayım ben de.
Al al. Al gel hadi bir şekilde buradan çıkacağız.
Aldım.
Bak ok işaretlerini takip ederiz. Gideriz buradan. <laughs> Sana da muhahaha. Hayır düşmek üzereyim.
Ha, tut. Tut beni. Tut.
Tut tut. Allah be.
Aa!
İkimiz de gittik.
Aside düşen gidiyor.
Maalesef. Hadi.
Maalesef mi?
Maalesef gidiyoruz yani aside düşüp. Hadi arkadaşlar hadi yapabiliriz.
Hmm.
Dorişko sonunda gelmişsin. Bu arada Dorişko artık Han kanal değil pratik oyun fanı olmaya karar vermiş galiba. Pratik oyunun güzel tişörtünden almış. Ah. Ah be.
Kübra iyi misin?
İyi değilim, yanıyorum. Asitlendim. Ay nereden de ha buradan da.
Öldü öldü.
Bak burada çok garip sesler geliyor. Çabuk gel.
Bu arada pratik senin bu güzel tişörtlerini nereden alacağız? Han Kanal Store'dan mı? Çok güzelmiş.
Evet.
Tamam. Herkes alsın ya. Çok güzelmiş. Ben de alayım.
Evet Kübra'cığım, bu arada Han Kanal Store Cadılar Bayramı'na özel indirimler yaptı. Herkes rahatlıkla alışveriş yapabilir. Bu arada kamera nerede ya?
Vay.
Kime konuşuyorum ben? Kamera yok, kafayı yedim, hadi yürüyün.
Bir şey diyeceğim. Bir dur, bir garip bir fısıltı geliyor kulağıma. Hurr diye.
Hamam böceklerine mi konuşuyorsun Han Kanal?
Ana burada bir şey var.
Olabilir.
Bu ne be?
Bakayım.
Aha! Ana! Bir yerin kapısını açtım.
Ay ay. Bu ne biçim kapı, örümcek ağına bak kocaman.
Ya Kübra ne kadar zekisin ya. IQ yemin ediyorum 2500.
Ya manyak mısın? Ben bunun kitabını okumuştum. Burayı aslında biraz biliyorum. Ama çok değil.
Bunu açmanın bir yolunu bul diyordu.
<laughs>
Sen buldun işte, senin 2500 IQ'un.
Teşekkür ederim.
Hayır hayır hayır.
Ay ne oluyor?
Hayır hayır hayalet arkamızda.
Ay Allah cezanı. Allah cezanı git. Hoştu lan. Ulan hoş. Gülüyor mu ağlıyor mu? Allah cezanı vermesin. Çok korkutucusun. Ay git. Ah. Allah'ım ödüm çatladı az kalsın ya.
Nereye kaçacağım ben?
Bu neydi? Pratik yapabilirsin. Bak beni gör. Beni gör. Neredesin?
Bizi gör lan.
Ah, buradan galiba.
Pratik. Nerede ya?
Ah ya, hayalet var peşimde.
Öldü.
Gel gel. Beni takip et. Gel gel gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Şöyle koş şöyle. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Gel gel. Heh. Oh be.
Allah.
Ay hala kulaklarımda çınlıyor o hışırtısı ya. Ne korkunç.
Evet.
Şuradan şekerimizi.
Ah Sugar.
Aynen şekerimizi de alalım. Yukarıya çıkıp kaçıp gidelim artık ya, yeter. Heh, çık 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 çık. Aa burası neresi ya? Çok değişik bir yere geldik yine.
Allah Allah.
Vantilatör çalışıyormuş burada da. Sana da muhahaha. Yeter be, her gördüğümüz yerde muhahaha gülüyorsun gıcık. Şuradaki şekeri de çalalım. Yolumuza bakalım. Haydi kübik, haydi kübik. Hadi hadi balkabağı Han Kanal, sen de korkutuyorsun beni ha.
Eyvah lazerler var Kübra. Lazerler bunlar lazer.
Ben de görüyorum lazer, lazer, lazer.
Aa!
Aa, geçmiş olsun canlarım. Pratikle Dora da gelsin.
Allah.
Ops. Ana! Lan burası Squid Game. Squid Game değil mi bu?
La bir şey de artık squid olmasın lan.
Vallahi Squid Game.
Aa!
Aha herkes ölüyor. Bir yıldız gibi kayıp gidiyorlar. Ben şundan şunu alsam. Ah!
Bu nasıl bir yer?
Ya camlara basmamamız lazım. Ben o şekeri almak için öldüm aslında. Arkadaşlar sağdan, sağdan, sonra soldan.
Oradan.
Yani gerçek oyunda da böyleydi.
Sağdan, sağdan, sonra soldan, sonra tekrar sağdan.
Aynen, sonra sağdan, sonra soldan, sonra sağdan, soldan.
Tekrar sol.
Hayır!
Göremiyorum.
Aa,
Sen niye önden gidiyorsun Kübra? Sen beklesene, biz geçiyoruz.
kafam kaldı. Çok komik öldüm.
Allah.
Lan mı?
Gördünüz mü? Pardon canım.
Siz görebiliyorsunuz mu arkadaşlar bu önünüzü?
Canım. Yukarıdan bak, yukarıdan bakınca görebiliyor. Oh! Allah be, çok zor burası ya. Nasıl geçeceğiz?
Yukarıdan bakınca görülüyor mu?
Kamerayı yukarıya çevirince camların yerini
Aa Kübra
Evet.
görüyorum.
buldum.
Nasıl?
Dümdüz yürü.
Nasıl? Hiç durmadan mı?
Bak, ha, hadi yürü bak gidiyor.
Allah senin cezanı vermesin. Ya niye yalan söylüyorsun? Sen de ölmüşsün ya. <laughs>
Hayır bak izle.
Tamam izliyorum.
Aha kırıldı bu gene. <chuckles>
Ana gidiyor. Hadi bakalım.
Camı göstereyim, cam kırılıyor.
Ah be.
Aa!
Ulan sonuna kadar neredeyse vardı.
Oraya kadar iyiydi. Acaba zıplasak gidebilir miyiz? Neyse Hakan ağacım dur. Ben burayı çözeceğim, merak etme. Sağ, sağ, sonra sol, sağ. Zaten bunlar kırık arkadaşlar, görüyorsunuz. Şuraya bakayım. Ah be yanlışmış ya. Tüh. Epeyce gitmiştik. Kel kalarak öldük yine. Burası, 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 burası.
Niye bastınız camlar kırılıyor?
Hadi bakayım. Burası doğru. Evet, Dorişko'nun yanına kadar geldik. Arkadaşlar hangisi doğru? Ah gitti Ahmet. Kesin ön taraf. Şurası doğru. Hadi, hadi bakayım neresi? Dora, sana güveniyorum. Aha valla o zaman burası diyor.
Gel gel burası.
Allah be! Salak mıyım ben, niye böyle bir şey yaptım ya? Şapşik gibi atladım hemen. Doğru sandım.
Oley ben geçtim oley be.
Hadi pratik yapacağız, pratik. Beni takip et pratik. Kamerayı böyle yukarıya şey yap, ondan sonra gel.
Dur yavaş.
Kübra buradan camları kırıp size destek vereceğim.
Niye ki?
Daha rahat geçin diye Allah Allah.
Aa, hayır.
Hangisi bu?
Bilmiyorum, öldüm.
Ya oğlum zaten tek bir taraf kalıyor lan. Kırdık hep camları.
O zaman şu doğru olan. Başka?
Hadi Kübra, hadi Kübra.
Yanındakine basmıyoruz. Hangisine basıyoruz bu sefer?
Bu hangisiydi ya? Pratik arkandakilerden hangisi? Ahmet bildi, tamam.
Benim yanıma gel.
Tamam.
Sonrasını hatırlamıyorum.
Burası.
Han Kanal'ın durduğu yer.
Zaten öbür taraf kırık.
Şu.
Sonra burası ve burası.
Evet.
Yaşasın Allah'ım, çok şükür kurtulduk ya. Her yerde de Squid Game karşımızda, vallahi bıktık biz de ya.
Oh be!
Sana da uhahaha.
Squid Game.
Kaçtık ama görürsün muhahaha. Görürsün, buradan bir kaçalım, sana göstereceğim gününü. Muhahaha. Ne oluyor be?
Hayda.
Böy diye bir ses geliyor. Böy.
Abi okula giderken niye defterinizi canavara çevirttiriyorsunuz?
Ay canavar kitaplar. Vallahi sevmediğim dersin kitabı bu. Ha bak bu. Sevmediğim dersin kitabı hepsi bunların.
O zaten normalde de canavardı.
Evet. Hop.
Hih, anam burası var ya.
Ya bu hayalet sesi duyuyorum bir yerlerden.
Kübik salça sürmüşler.
Salça mı? Iy, hem de iğrenç iğrenç. Hadi bakayım, hadi bakayım. Aa! Burada da ölmesin be kübik ama ya.
Ya Rabbim ya, çok korkunç sesler duyuyorum arkadaşlar. Böö diye. Böyle çok korkunç hayalet sesleri. Burası çok korkutucu bir yer olmaya başladı değil mi Han Kanalcığım?
Canım dikkat et, dikkat et.
Ediyorum dikkat aslında.
Ya çok karanlık oldu ya. Gerçekten korku seviyesi artıyor oyunda.
Ana! Yukarıda hayaletler var. Bunların sesiymiş meğersem. Ben şuradan çıkacağım ya.
Ana!
Ben buradan çıkacağım. Anneciğim anneciğim.
Ateş
Uçan hayalete çarpıyordum.
Kübik ateşi söndürmemiz lazımmış Kübra.
Dur bakayım, ben bir yere geldim ama. Allah. Anneciğim korkuyorum be.
Lan nasıl geçiyorsunuz?
Aa! Arkadaşlar ya yanan ateşi söndürdüm galiba, başardım.
Nasıl yaptın?
Şu üstte. Üstte bir yer var. Bak ben şu üstteyim. Hayaletler var, dikkat edin, uçuşuyorlar.
Oraya nasıl çıktın?
Bu lambalardan mı geçiyorsunuz arkadaşlar?
Şu şeyden. Bak bak gel gel, şu en baştan şurada merdivenden çıkıyor.
Aa, yuh.
Hayalete kafa attın değil mi? Dikkat et. Çarparlar tabii.
Aa, burada merdiven varmış.
Arkadaşlar hadi. Ben buradan atlayacağım ama umarım gebermem. Allah cezanı vermesin, hemen geliyor peşime. Allah senin cezanı vermesin, git buradan. Aa, duvara sıkıştırdım onu. Hayır geliyor geliyor geliyor, kaçmam lazım ya. Yolumu bilmiyorum, çok karanlık. Allah, tam arkamda ayva yedim.
Arkadaşlar lambaların üstünden basarak geliyorsunuz bu tarafa.
Pratik oraya geçtim ben, pratik. Çok fenalardayım şu an, Ahmet ve benim peşimde. Ahmet ne yapacağız? Aha buldu Ahmet'i, iyi ki takip etmişim ha. Oh be. Ahmet kurtulduk vallahi. Yoksa ayva yiyecektik. Bakayım. Kimse yok. Gelemiyorlar herhalde. Han Kanal. Sesimi duy.
Dur, bulmaya
Aa.
Gel buradayım buradayım.
çalışıyorum sizi.
Heh, gör beni. Gel gel.
Bu bacanın içine nasıl giriyorsunuz arkadaşlar?
Yukarıda merdivenlerden.
Zıplayıp.
Yok yok, merdivenlerden şey yapıyorsun. Önce ocağı söndürüyorsun, ateşi sonra.
Kübra burada şugar var.
Aldım aldım. Kovalarken ben 3 tur attım resmen.
Lan! Bir daha geldi bu.
Gerçek mi? Yok, bana gelmedi. Ha, ortaya kadar gidersen geliyor tabii.
Vallahi geldi, oraya kadar git görürsün.
Hani gelmedi. Gel pisi pisi pisi, gel pisi. Gel kuçu kuçu kuçu. Nerede o? Aha geliyor. Aha geliyor. Bu sefer öldürürse vallahi ayva yerim. Koş. <laughs> Gel kuçu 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 gel, koş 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 kuçu kuçu kuçu. <laughs> Yakalayamaz. Ne oldu?
Bayağı bir dalga geçti de yalnız yaratıkla.
Ne oldu? <laughs> Hadi hadi gidelim arkadaşlar. Ya böyle dalga geçtim işte, gülersin yalandan.
Anam bu ne?
<laughs> Ay dikkat edin.
Ih.
Yoksa çiviler var ya, kafamızı böyle yere zombikler. Ahmet'e olduğu gibi.
Al işte.
Ha, kaçtım. Bir garip sesler duyuyorum.
Hayda.
Diyor ki buradan yüz.
Kübra yüzecekmişiz.
Hadi bakalım. Uy, be, iğrenç bir su. Kulüp kulüp.
Hayır atık su atık, abartma.
Yüz diyor.
Kaka değil bu.
Yüzerim. Şıpır şıpır yüzerim. Ben kübik miseyim.
Oh swim.
Oh. Yüzdüm. Aha, başka bir kanalizasyona geldik Hakan ağacım.
Aa 8 tane topladı.
Ben 10'da 10 yaptım ya. Hiçbir şey vermedi. Aşağıda bir tane şey çıkardı.
Oh.
Hakan kaçtık galiba ya.
Kübra bir şey sesi geliyor.
Kanalizasyondan nasıl kaçıyorsunuz arkadaşlar?
Yüzeceksin yüzeceksin. Dur bakayım.
Yüzeceğim.
Aha ben atladım. Hakan kaçıyorum galiba.
Gel gel kaçıyoruz.
Aha nereye geldik biz?
Bizim ev işte bak burası.
Aa, kaçtık be. Vallahi kaçtık ya.
Oh ellerin dert görmesin Kübra'cığım.
Yaşasın ya. Teşekkür ederim. Vallahi kaçtık. Süperdi süper. Ah çok hızlıyım şu an. Bakayım kim gelmiş?
Tebrik ediyorum.
Ahmet gelmiş. Han Kanal burada. Başka bizden gelen var mı? Yok. Maalesef yok. Aa kim düştü suya? Ben de düşeyim.
Ben düştüm yanlışlıkla. Çok güzel ses geliyor ama.
Aa! Çok güzel ses geliyor da öldürüyormuş ya. <laughs> Evet. Hakan ağacım ve Ahmetciğim gelin yanıma. Kaçanlar olarak şöyle bir videonun sonuna gelelim biz. Evet arkadaşlar, muhteşem mi muhteşem yepyeni bir hobiyle sizlerleydik. Çok eğlendim. Biraz da korktum, yalan söylemeyeyim. O korkunç Freddy beni biraz korkuttu arkadaşlar. Bir de o hayalet falan bayağı bir korkunçtu ama bu korku dolu hobileri çok seviyorum. Eğer siz de seviyorsanız lütfen Kübra Nisa'ya abone olun. Han Kanal ve Pratik'e de tabii ki abone olun. Bizlere abone olup destek verin ki size böyle süper videolar çekebilelim ve süper eğlenceli vakitler geçirelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.